İstanbul Su ve Kanalizasyon İdaresi 15 milyonu aşan nüfusuyla İstanbul'a hizmet verirken kentin bugününü ve yarınını düşünerek su ve atık su yatırımlarını planlıyor. Bakırköy, Bahçelievler, Bağcılar ilçelerinin tamamıyla Başakşehir, Küçükçekmece ve Sultangazi'nin bir bölümünün atık sularını arıtmak için inşa edilen Ataköy İleri Biyolojik Atık Su Arıtma Tesisi, atık su yatırımlarından sadece bir tanesi. Tesis, 1 milyon 600 bin kişiye hizmet etmek için günlük 400 bin metreküp atık suyu ileri biyolojik yöntemlerle arıtacak şekilde 2010 yılında inşa edildi. Yeni yerleşim bölgeleri nedeniyle hızla artan nüfusa paralel olarak Ataköy İleri Biyolojik Atık Su Arıtma Tesisi ikinci kademe inşaatıyla gelişmeye devam ediyor. Bu yılın ilk yarısında tamamlanacak Ataköy İleri Biyolojik Atık Su Arıtma Tesisi ikinci kademe ile günlük ilave 240 bin metreküp arıtma kapasitesiyle birlikte arıtılmış suyun sanayi ve sulamada doğrudan geri kullanımına imkan veren 30 bin metreküp kapasiteli membran tesisi yapılıyor. Ataköy İleri Biyolojik Atık Su Arıtma Tesisi ikinci kademe ile birlikte toplamda 2,5 milyon nüfusun atık suları doğaya ve canlı yaşamına zarar vermeyecek hale getirilerek arıtıldıktan sonra deşarj edilecektir. İSKİ ile atık sular kontrol altında.